Nasıl şu anda? Güzel mi? Daha iyi değil mi? Nejat abi nasıl?
Benimki nasıl?
Tamam. O açın da güzel. Başladı mı diğer tarafta kayda?
<laughs> Kesilmeyecek bölümlere başka da <laughs> bize ileride öyle
Tamam. Yani biplenecek falan.
şantaj.
Şantaj.
Şantaj öyle mi? Hava giden avlanır.
Sana bakıyorum. Arada bir. Yani kameraya değil sana bakıyorum. Ondan sonra Nejat abiyle başlıyorum. Tamam mı?
Evet, buyurun.
Selamlar herkese. Şu anda İstanbul'da üçüncüsü düzenlenen, TÜYAP'ın düzenlediği Karavanist Fuarı'ndayız. Sektörümüzün, ekosistemimizin duayenlerinden Nejat Üstüner'le birlikteyiz. Nejat abiyle güzel, keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Nejat abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. Sen hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olasın.
Teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Vallahi iyiyiz işte, kaçtık geldik emeklilik tadı çıkaralım diye. İşte ağaçları sularken falan derken Çorlu Karavan'dan Sayın Murat Zamkı kardeşim birlikte çalışmamızın çok yararlı olacağını diye diye bizi ikna etti. Ben de birikimler araya gitmesin, heyecanımız kaybolmasın diye düşünerek tekrardan sektöre böyle bir yatay dönüş yaptım. Mutluyum. Fuara geldiğimden dolayı da çok mutluyum. Sebebi şu, sanal ortamda tanıştığımız bir sürü güzel insanla burada karşı karşıya geldik.
Ne güzel.
Onların bana yaklaşımları, gösterdikleri teveccüh beni ziyadesiyle memnun etti. Tabii böyle olunca da var gücümüzle insanların güzel karavanlara sahip olması için çalışmaya devam edeceğiz.
Çok güzel. Fuarı nasıl buldun?
Fuarı şimdi şöyle, bugünün fuarından değil de genel olarak şöyle söylemek lazım. Biz daha önce, bundan 5-6-7 yıl önce bir fuarın bir köşesinde işte outdoor'da, bot fuarlarında yer bulabilmek için çırpınırdık. Ve oraya da bazı firmalar gelir giderdi. Diğer firmaların böyle bir şansı yoktu. Ama çok şükür mutluyum. Bugün Türkiye'de peş peşe fuarlar var. Karavan sektörünün üreticileri, tedarikçileri ve kullanıcıları açısından bu fuarlar son derece yararlı, son derece verimli geçiyor. Tabii orada bir küçük bir nüans var. O da şudur. Fuar tek başına satış amaçlı değerlendirilmemelidir. Fuar birincil olarak sergidir. İkinci olarak görüş ve fikir alışverişidir. Üçüncü olarak da bu fuara emek veren, zahmet veren insanların bu fuarda ürettiği ürünleri tanıtma ve satma olabilir. Biz de biraz bazı üretici kardeşlerimiz özellikle fuara araba yetiştireyim, fuarda araba satayım havasına girer. Onların da Allah işini rast getirsin. Ama fuarcılık dünya genelinde Tanıtım, fikir alışverişi, görüş alışverişi ve yeni ürünlerin kullanımına yönelik bir yol açıcı oluşumdur. İzmir'imiz mesela, fuarcılık bizim çocukluğumuz. Daha önce de konuştuk bunu. Fuar deyince İzmir, İzmir deyince fuar akla gelirdi.
Evet.
Gelirdik o pavyonların, fuarın işte standlarına hayran hayran gezerdik. Şimdi geldik belli bir yaşa. Fuarın ne olduğunu çok çok daha iyi anlıyoruz. Ben genel olarak sonuç olarak şunu söyleyeyim. Öğretmenlikten kalma bir hastalıktır. Çok uzatıyoruz. Fuar hakikaten yararlı ve güzel bir şey. Bu fuarda, TÜYAP'ın düzenlediği fuarda hakikaten başarılı.
Çok güzel. Bir de üstüne koyarak devam ediyor olması.
Evet.
Özellikle TÜYAP tarafında, İzmir'de de öyle.
Evet.
Geçtiğimiz sene işte Aralık ayında ikincisi düzenlendi TTI.
Evet.
Bahsettiğin gibi de sektör açısından baktığımızda özellikle yurt dışından gelen ciddi anlamda misafirler de oluyor. Bu da güzel. Çünkü ülkemiz, o konuya da değinmek istiyorum seninle.
Evet.
Çünkü uzun süredir ekosistemin içerisindesin. Yani şimdi doğal bir büyüme mi var? Yoksa çok hızlı büyürken bazı şeyleri gözden kaçırıyor muyuz?
Evet.
Hani o konuda da fikirlerini alırsam çok sevinirim. Özellikle yurt dışı kısmını da beraber değerlendirirsen çok iyi olur.
Evet. Şimdi orayı ikiye, üçe ayırabiliriz. Birinci problem şu. Üretici kalitesi, üreticinin kontrolsüz yükselişiyle otomatik olarak beklenilen çizgilerin altına iniyor. Emek veren, atölye açan, sanatkar istihdam eden insanların fiyat ve kalite performansıyla dışarıda bir ufak yerde tek tek karavan üretip sonuca gidenler aynı kefede tartılmamalı. Birinci yanlışlık burada. Elbette ki karavan edinecek insanlar fiyata bakar ama fiyat tek başına bir şey demek değildir. Fiyat performans var. Yani verdiğiniz paraya aldığınız ürünün ederinin karşılığını buluyor musunuz? Bu işin bir tarafı. İkinci tarafı, gördüğüm, gezdiğim standlar, isim vermeden konuşmak lazım. Çok değerli, çok kaliteli, çok güzel kendini geliştirmiş, Ar-Ge yapmış arkadaşları görüyorum. Mazisini bildiğim arkadaşları görüyorum. Gurur duyuyorum. Yani emek vermiş, başarmış. Bu kupa yapımında, bu donanım uygulamasında, bu mobilyanın tasarımında hakikaten çok başarılı, çok değerli firmalar ve insanlar var. Dışarıya gelince önce bence etraftan başlamak lazım. Ben standta, Çorlu Karavan standında 3 tane ciddi Azeri müşteriyle çok yüksek meblağlarda ön bağlantıyı yaptım. Bu şunu gösteriyor.
İyi iş yaparsanız her yere araç satarsınız. Çok eski bir tabir vardır. Balın güzelse Bağdat'tan müşteri gelir. Eğer iyi bir ürün üretiyorsan bu Azeri olur, bu yarın İran olur, bir gün Balkan ülkesi olur, öbür gün Alman olur. Knaus'tan ayrılmış bir değerli bir arkadaşım ziyarete geldi. Mobilyada bizi dedi aşmaya başladınız dedi. Bu çok önemli bir şey. Türkiye'de mobilya sektörü hakikaten İtalyanlardan sonra hatırı sayılır bir kaliteye sahip. Neden biz bunu karavanda uygulamayalım? Artı Türk insanında genelde şöyle bir şey var, cevher var. İmkan verirsen, yolu açarsan, desteklersen hakikaten güzel işler çıkarırız. Ve bu karavan camiasında da şu anda bunu yaşıyoruz. Avrupa'ya açılmak için dış fuarlara katılacak güce erişmemiz lazım. Devletin de bu konularda bir önderlik yapması lazım. Devletin tabii şu an içinde bulunduğu seçim atmosferi ve benzeri şeyler bizim beklentilerimize cevap veremez. Ama ileriye dönük devletin artık yavaş yavaş karavan işine el atması lazım. Hem üretimde hem sosyal yapıda.
Hem de denetim anlamında da özellikle.
Üretim, denetim, sosyal yapısı hepsi bir arada.
Denetim. Evet, kesinlikle. Burada tabii hani yurt dışını konuşuyoruz ve hani bunu gözlemlemekten öte yurt dışından gelen kullanıcılar olsun, misafirler olsun ya da üreticiler olsun, onlardan senin de bahsettiğin gibi bu övgüleri duymak çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Gerçekten güzel. Şimdi bizim mesela futbol takımlarımızda Şampiyonlar Ligi ile alakalı biliyorsunuz hep handikap oluşabiliyor.
Evet.
Çünkü yetişemeyebiliyoruz. Karavan sektöründe de öyle. Aslında senin dediğin gibi mesela yurt dışındaki bir fuara katılmak için bir deneyim şart. Oradaki havayı solumak lazım.
Bir aracı lazım, güç lazım, cesaret lazım.
Aracı lazım, güç lazım ama çok çok haklısın ve altyapı da buna müsait olması gerekiyor.
Evet.
Yani orada hızlı mı koşulması gerekiyor ya da işte kaliteli üretim mi yapılması gerekiyor. Ne dersek diyelim. Oraya ayak kesinlikle tecrübeye bağlı ama bunu tabii sadece işte hadi gidelim katılımcı olarak değil de ziyaret ederek de bu havayı teneffüs etmekte fayda var.
Tecrübeye bağlı. Mutlaka.
Mutlaka. Senin de bu konuda mutlaka deneyimlerin var zaten. Şunu da çok merak ediyorum Nejat abi. Şimdi uzun süredir dediğim gibi ekosistemin içerisindesin. Şimdi herkesin emeklilik hayaliyken şimdi yaşamın içerisine girdi.
Evet. Evet.
İşte popüler kültür diyebiliriz. Gerçekten işte aşık oldukları için, hayran kaldıkları için, özlem duydukları için ne dersek diyelim. Bu kadar hızlı gelişeceğini, yani tek sebep pandemi mi? Yoksa senin böyle bir hani düşüncen var mıydı uzun yıllar önce?
Yok. Hayır.
Bakın ya bu sektör çok başka yerlere gidecek, yeri gelecek büyük oyuncular da girecek bu sektörün içine.
Hayır. Evet. Evet. Evet.
Şimdi böyle düşüncelerin var mıydı?
Şimdi benim şahsi yürüyüşümde çadır ilk adım.
Biz Aktur var Datça'da. Çadırda kalırken gelen ecnebi çekmelere ve motokaravanlara ağzımızın şuralarından su akarak bakardık. Hayal bile edemezdik. Yani onu elde etmek, onu almak aklımızda yok. Çünkü Türkiye'de o bağlamda bir oluşum yoktu. Tabii zamanla 1984'ten sonra hızla değişen Türkiye'nin ekonomik ve siyasi yapısından kaynaklı bir sürü kapılar açıldı ve yavaş yavaş karavan üretimi belli bir yerlere gitmeye başladı. Özellikle 2015'ten itibaren karavan imalatçı sayısında bir artış oldu. Karavan yapmayı yavaş yavaş öğrenmeye başladık. 2017, 2018, 2019'da bu biraz daha hızlandı, ivme kazandı. Fakat otellerin pahalılığı, insanların özgürlüğe düşkün gelişen kültürleri ve biraz da özenti karavana bir hücum yarattı. Arkasından pandemi, deprem korkusu bunu tetikledi. Karavan yaşamına olağanüstü bir ilgi arttı. Tabii her işte olduğu gibi karavan edinmek isteyenler içerisinde de grafik, istatistik çok uçuk bir aralıkta. Yani ne istediğini bilen, aldıktan sonra nasıl yaşayacağını hesap eden karavancıyla abi herkesin var benim de olsun, neden olmasın diyen karavancı arasında çekişmeler başladı. Bu da karavan kullanıcılarına zor anlar yaşattı. Çoğu yerden kovulmalar, istenmemeler, bunlar karavan sektörünün istenmeyen yönleri. Diğer tarafından üretici kalitesinde çok değişik şeyler var. Bilinen kalıpları söylemeyeyim, yani merdiven altı şu bu, ama adamın işletmesi var, istihdamı var, habire üretiyor, habire sanal alemde affedersiniz üfürüyor. Ben neye bakıyorum biliyor musun Özlemciğim? Ne kadar çok araç ürettin, ne kadar çok geri dönüş başladı. Senin şeklin, şemalin, adın, soyadın, kaliten orada belli olacak. Şimdi isim vermeyeyim. Daha önce çalıştığım değerli bir kardeşim var. Öyle bir geri dönüşlerle karşılaştı ki bunu aldı, döndü. Abi ne yapacağız? Ödeyeceksin bedelini.
Evet.
%300 kar ederken çok iyiydi. Şimdi dönüş geldi. Ödedi. Bugün dev bir firma oldu. Ama bakıyorum yeni kurulmuş böyle büyük isimler, büyük havalarda arkadaşlar var. Yapıyorsun güzel. Sayın 30, 40, 50, 100'ü, 200'ü geçsin. Yaptığın araçlar geri dönmeye başladığında onları nasıl karşılayacaksın? Çok amiyane bir tabir. Sürekli hurmayı yiyorsun abi. Kış da geliyor. Bakalım ne yapacaksın? Karavan üretiminde de gerçek tablo budur.
Üretmek basit, ürettiğinin arkasında durmak çok önemli.
Evet. Çok, çok önemli.
Aldın mı soruya cevap olarak?
Tabii kesinlikle. Başka sorular da vardı. Onları da cevaplamış oldun. Yani sormayacaktım sana.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani sürdürülebilirlik çok önemli açıkçası.
Ya şeye girelim istersen biraz teknik konulara. Karavanın en önemli işi elektrik, diğer altyapı, mobilya ve garanti. Bunları sağlamadan çok fazla üfürmemek, çok fazla sanal alemde tanıtıma, işte aşırı görselliklere girmemek lazım.
Evet.
Önce güzel işler yapalım, güzel araçlar üretelim. Ondan sonra yürürsünüz, gidersiniz.
Zaten kullanıcılar da bu konuda baktığınızda size şey yapıyor, destek oluyor. Yani ben buradan karavan aldım ya da karavan dönüştürdüm.
Evet. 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 Evet.
Çok memnunum. Satış sonrası destekleri çok iyi. Bir telefonumda işte 2-3 adam geldi. Şu kadar kilometre uzaktaydım.
Tabii. Tabii.
Bunlar çok değerli.
Evet.
Şu konuda sana katılıyorum. Sosyal medya tabii biraz daha o dijital taraf manipülasyona çok açık. Çünkü görmüyorsunuz.
Muhakkak. Evet.
Yani orada birileri bir şeyler söylüyor.
Yani makyajlar yapılıyor, photoshoplar var, düzeltmeler, kırpmalar, ama yani
Tabii. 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 Ya buna aldanan da bir kitle var ister istemez. Bu konuda da tabii kullanıcıları suçlayamıyoruz.
mecburen.
Mecburen.
Bir şey diyemeyiz.
Tabii kesinlikle. Orada da işte özellikle kullanıcı tarafının da deneyimle, tecrübeyle bilgilenirse bunların hepsini aşacağız.
Evet. Evet.
Bu sefer ne olacak? Bu bahsettiğimiz manipülasyonların önüne geçilmiş olacak.
Evet.
Firmalar da mecburen dürüst olmak zorunda kalacaklar. Tırnak içinde mecburen.
Evet. Evet.
Burada tabii işinde iyi olan firmaları her zaman destekliyoruz.
Muhakkak.
Sen de her zaman onlardan bahsediyorsun, dile getiriyorsun. Tabii burada isim vermiyoruz farklı algılanmasın diye.
Muhakkak. Muhakkak yok.
Ama işinde iyi olan, ekosisteme ciddi anlamda katkı sağlayan, sürdürülebilirlik anlamında da yaptıkları işlerin altına imza atan firmaların arkasındayız.
Evet. Evet. Evet.
Kesinlikle. Geleceği nasıl görüyorsun? Öyle toparlayalım. Senin de çok fazla vaktini almak istemiyorum.
Estağfurullah.
Çünkü devamlı işte standtan arıyorlar.
Evet. Evet.
İşte Nejat abi neredesin? Nejat hocam neredesin?
<laughs> Estağfurullah.
Tabii.
Şimdi seninle yaptığımız sohbette senin çok güzel bir tespitin var. Ekspertiz olayı.
Evet.
Karavan sayısı çoğaldıkça ikinci el satışlar doğal olarak artacak. Bazı sitelerde görüyorsunuz yağmur gibi satışlar var. Orada bir açığımız var. Ekspertiz olayı. Ben bireysel olarak bir takım insanlara hizmet vermeye çalışıyorum. Karavan alırken muhakkak bir bilene danışmak şart ve Türkiye'de bu büyük bir açık.
Kesinlikle.
Karavan kullanıcısı neyi alacağını, aldığı malın neyine bakacağını pek bilmiyor. Amatör kullanımdan birdenbire böyle bir ağır araca geçiş var. Burada muhakkak desteğe ihtiyaç var.
Lütfen sorun, soruşturun, arayın, bir bilenden destek alın ve bu yolda karavan edinme yoluna girin derim.
İşte biraz önce de söyledim ya, büyük oyuncular girecek ya. Büyük oyuncular girdiğinde bu bahsettiğimiz altyapı çalışmaları da devreye girecektir.
Evet.
Yani şimdi yeni taze taze, yani ne kadar işte böyle 2-3 senelik bir mevzu gibi gözüküyor. Eyvallah geçmişi var ama gerçekten 2-3 senelik bir mevzu.
Yok, geçmiş olsa da çok sıcak bir şey.
Yani çok sıcak, zamanla oturacaktır bu. Yoksa nelere şahit oldu bu ülke biliyorsun.
Muhakkak.
Yani altyapı konusunda birçok konuda altyapı konusunda hep sıkıntılarımız olur ama üstüne biz işte bina mı dikiyoruz ya da başka bir ürün mü yapacağız, gerçekleştiriyoruz.
Evet, birçok konuda. Yani
Zamanla dediğim gibi kullanıcının özellikle deneyimlenerek senin gibi değerli ekosisteme bir şekilde destek olan değerli abilerimiz, ablalarımız, büyüklerimiz var olduğu sürece, onları yönlendirdiği sürece çok farklı bir yöne gidecektir ve hak ettiği değeri alacaktır.
estağfurullah. Alacaktır.
Şey tarafında, üretici tarafında da hak ettiği değeri alacak, bu tarafta kullanıcı da düzgün bir hizmet alacak. Hem satış öncesi hem satış sonrası.
Orada şöyle bir şey söyleyeceğim. Geçen bir paylaşım yaptım. Yani nabız yoklamak açısından. Üretici tarafında üretici hakikaten uçuşa geçti. Hızlı gidiyor ama tüketici tarafında emekleme dönemindeyiz.
Evet.
Burada karavan derneklerine, karavan federasyonuna büyük yükler düşüyor. Eminim onlar da bu konuda gerekli çalışmaları yapacaklar ve karavan camiasını topyekün rahatlatacak bir takım oluşumlara gidecekler. Şöyle ki giderek düzelir, göç giderek düzelir felsefesi çağımızda geçmiyor. Tehlikeyi görüyoruz, çoğalmayı görüyoruz. Bunu kontrol etmenin ne kadar şimdiden basit olduğunu biliyoruz. Ama işte İstanbul'umuzda trafiğin bugün bu kadar yoğun olacağını göre göre sallamak gibi karavan sektörü aldı başını gidiyor. Tedbirler almak lazım. Tabii o kırık dökük karavancılar, üreticiler dökülecek. Asıl üreticiler layık oldukları yere gelecek. Ama bunu beklememek lazım. Bir an önce tedbir almak lazım. Aldatılmak, aldanılmak ve üzülmeyi önlemek adına.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var. Yani biz bunların hepsine yetişemeyiz. Yetişemeyiz'i bir kenara bırakalım. Yetkimiz yoktur.
Yok.
Bu yüzden derneklere kesinlikle o konuda mutlaka senin zaten önerilerin oluyor.
Önerilerimiz olur.
Olacaktır da.
Estağfurullah.
Kapını çaldıklarında hiç kimseyi geri çevirmiyorsun.
Yok.
Bu da önemli. Çünkü çevirmemek de lazım. Sizleri küstürmemek lazım.
Evet.
Hep bir şekilde herkesin yanında olmaya çalışıyorsunuz.
Senin söylemek istediğin bir şeyler varsa toparlayalım. Dediğim gibi çok yoğunsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim bu arada bize zaman ayırdığın için.
Rica ederim, rica ederim.
Hep keyifli sohbetler ediyoruz. Aslında kamera arkasında da sohbetlerimiz var.
Tabii, tabii, tabii. Onların birikimini buraya yansıtıyoruz.
Bir iki yansıtıyoruz tabii. Bir gün hatta uzun uzun sohbetler de ederiz. Bunu herkese de paylaşmak isterim.
Ederiz, ederiz. Evet.
Son kez sana vereceğim sözü.
Evet, bağlayacağım.
Ondan sonrasında toparlayacağım.
Şimdi karavan camiasında benden çok daha değerli kardeşlerim var.
Estağfurullah.
Bunlar teknik olarak, sosyal olarak ve ticari olarak bir konuda kendilerini ispat etmiş insanlar. Bunlara kulak vermekte fayda var. Ben bu firmaya neden döndüm? Çorlu Karavan'a neden döndüm? Firmanın sahibi her söylediğimi dinliyor. Kulak veriyor, uyguluyor. Ha. Onda meydan var, bende at var. Yani onda meydan var, bende at var. Madem ki seni dinleyen biri var, o zaman dışarıda konuşmak yerine geç sektörün içine, seni dinleyen biriyle yola yürü.
Evet.
Onun için karavan duayenlerine, karavana emek vermiş üretici, tüketici, dernekçi, federasyoncu herkese saygı duymak, onlara biraz kulak vermek karavancıların önceliği olsun. Buradan hepsine saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Hakikaten Türk karavancılığı çok güzel yerlere gelecek. Buna da inanıyorum.
Şimdi ekosistemin içine dahil olmak isteyen yeni böyle kullanıcılar var ya, en azından öyle bağlamak istiyorum.
Evet. Buyurun.
Seni ilk defa tanıyacak olanlar var. Nasıl ulaşabilirler sana? Nereden ulaşabilirler? Ondan da bahset.
Nejat Üstüner karavan hakkında her şey.com'dan ulaşırlar. Yine Face sayfalarında yine karavan hakkında her şeyden ulaşırlar.
Karavan hakkında her şeyde bir sayfam var. nejatüstüner.com diye de bir web sitem var.
Web sitem var.
Tamam.
Orada yeni kullanıcılara öğütler var. Karavan donanımlarla ilgili listeler var. Sözleşmeler var. Araç seçiminde dikkat edecek şeyler var. Kullanma talimatları var.
Çok güzel. Hani sana ulaşmadan da burada direkt web sitesinde ya da sayfanda bir şekilde ulaşabilirler.
Oradan tabii
Ulaşmak istediklerinde de oradan sana ulaşabilirler. Hem iletişim numaralarım var.
WhatsApp hattımız var.
WhatsApp hattın harika. Süper.
Yazarız, cevap veririz. Erinmem. Ben bilgiden bir şey beklemem.
Paylaşmayı seviyorsun.
Tabii canım. Tabii, tabii, tabii.
Ondan dolayı da özellikle yeni dediğim gibi sonuçta seni tanımayan kişiler de var. Onlar da sana nasıl ulaşmak istediklerinde nasıl ulaşırlar diye sormak istedim.
Evet.
Abi çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Böyle bir imkanı sağladığınız için kamera gerisindeki değerli kardeşim, emekçiye, Ozancığım,
Gerçekten. <laughs> Emekçi arkadaşlar. Kardeşim demeyelim. Kamera arkasında çok kişi var aslında. Tek kişilik de yok.
evet, değerli bir kardeşimiz bizim yükümüzü çekiyor.
<laughs>
Web sitemizin de aynı zamanda mimarı. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum.
Biz senin gibi değerli insanlara şans vermeyiz. Sadece onların bize tanımış olduğu şansları değerlendiririz. Çok teşekkür ederim.
Çok mütevazısınız. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Çok sağ ol abi. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.